için ya. Öğreneceğiz. Sona kadar gidiyorlar. Sona kadar. Çıktı Ne diyeyim ben sana? Çıktı ben yine. Çıktı çıktı. Çıktı çıktı çıktı. Çıktı mı? Çıkmış. Ahmet bu videoyu izliyorsan senle küsüyorum ha böyle çıkıyorsun, niye çıkıyorsun niye çıkıyorsun, yani niye çıkıyorsun oyun burası yani niye çıkıyorsun ya niye niye niye, niye ya niye ya biliyor musun? Biliyor musun? Benim param geldi. Annemin telefonundan abone oldum. Annemin telefonundan abone oldum. Annemin telefonundan. Sana üzüldüm. Sana üzüldüm. Gerek üzülmedin. Sana üzüldüm. Üzüldüm annemin. Tamam gelecekti. Onun sonunu. Ne yapmışım? benden haberlikten çıkmışız. Ya artık ya. Hadi Ahmet. YTB. Ahmet Kayla ya. Abone olmayı. Videomu çalmış. Videomu çalmış. Videomu çalmış. Videomu çalmış. Videomu çalmış. Videomu çalmış. Bakın şimdi. Gel aç, gel aç, gel aç, gel aç, gel aç. Evet, burada müslüre. Evet. Ne burda? Evet, light çalmış, light çalmış. Müştere seni nereye almış? Bunu çalmış. ve İskenderi çalmış. Dört video çalmış? Dört video mu çalmış? Dört video Dört video Dört video Dört çalmış? Hem o da mi We're going to do back to back, back back I have been going to This man here, this man. This man, do No, no, no. Şunu da çalmış Minecraft'ı. Ben bunu atacaktım. Atma ama Ahmet çalmış. Ahmet şimdi. Aa anne de canlı. Anne de kızılmazı çalmış. Ben ne yapmıştım? Arkadaşlar. Kafa topu iki çalmış. Şimdi ben atı yaptım, atı yaptım. Bir baktım bu tamam ne bu var? Onu da çalmış. Bunu da çalmış. Bunu da çalmış. Evet, ah, Nike PUBG Mobile'ı çalmış arkadaşlar. Let's go, let's go, let's Kavu hmm. Blavsa yok Bu bol Ahmet Kayra'ya abone olmayın Şaka arkadaşlar Ama videomu çalmasın çalmasın diyorum buradan sesleniyorum ona. bana inşallah bu videoyu izliyordu benim videomu çalıyor abone olmuyor ben ne yapayım ya abone olun tamam ben ben şimdi hmm. yani onu abone 11 on 12 abone Çıkı, çıkı, iki. ben ne demişim orada Benim bir tane videom var. Benim bir tane videom var şimdi. Işte. Benim yükselmemi istiyor. Yükselmemi istiyor. Dönmemiş. Hangisi de? Hangisi de arkadaşlar? <laughs> Jesus. Neyse <İyisin> ya. Dur <laughs> ya. <laughs> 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 kanalı abone olun demişim. Bak. <laughs> Bakın şimdi <laughs> Türkiye. Ben bakayım. Yani, burada. Ben Ben ya. Ne <Sessizlik> yaptı? yemin ederim bu ne ya? En baktım arkadaşlar abone olun bana. Abone olun.